Akbay ile yılların efsane yıldızları takımı maç başlıyor. Evet. Bravo. Çıkar.
Ver. Bir de bir de bir de. Ali. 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 Ali.
Yusuf topu aldı. Evet Mustafa Eyüp. Eyüp topu aldı. Evet Emir'den bir kafa. Eyüp gidiyor. Evet. Evet de Bünyamin'de top. Muhammed geç. Evet geçin kaleye. Kale gol. Gole çık, gole çık. Evet bravo. Vur. Aa direkt ya. Kornel.
Bizim. Ya vallahi
Baran topu aldı ve Baran çalım yapıyor. Muhammed Demir.
Merhaba, merhaba. Az arkana bu, ben de bu. Hep şöyle.
Evet. Evet, Yusuf'un takımı bir puan kazanıyor. Evet.
Bırak şimdi getir baba.
Bırak, el bırak, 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 bırak.
Tamam girme araya, girme araya.
Bak ben vuruyorum. Bak sen bana Bak çekil bak ben vuruyorum.
Muhammed Emir vurur.
Emir bak. Ömer Şavkan bu da yerim malay.
Muhammed Emir dehşet bir gol. Gol, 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 gol. Aferin, aferin.
Biraz yerim malay. Bir sıfır. Kur'an dersim ne?
Evet. Skor bir sıfır. Muhammed Emir bir, Yusuf sıfır. Evet. Skor. İsmail ve gol. Skor bir bir. Evet ve gol. Evet Samet. Samet'ten bay bay alıyoruz. Evet. Takıma destek verin, takıma destek verin. Şşş. Ve taç. On numarası.
Hadi Hüseyin.
Evet. Taç.
Evet değerli Türkiye halkı, YouTube kanalında beğenilerinizi bekliyoruz. Takımımıza destek verin. Desteğinize çok ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, Akbay ile Yılların Efsane Yıldızları takım kadrosu ve oyuncuları süpersiniz. Evet, halkımız sizi YouTube kanalında izleyecektir.